Merhaba arkadaşlar, ben Elvan Hoca. beşinci sınıf matematik dersinde doğal sayılar ünitesindeki soru çözümü videomuzun dokuzuncusundayız. Ve bu videomuzda işlem önceliği ile alakalı sorular çözeceğiz. O zaman hemen başlayalım, kaydıralım. Bakıyorum, birinci sorumdan başlayalım. İşlem önceliği ne demekti? Önce parantez içindeki işlemler veyahut önce çarpma bölme işlemleri. Yani biz bunun kuralını zaten biliyorduk. Konu anlatımlı videomuzda zaten değinmiştik. O yüzden eğer konu anlatımı olarak bir eksiklik yaşarsanız konu anlatımlı videolarımıza göz atıp onları izleyebilirsiniz. Başlayalım. Altının karesi. Üslü ifadeler konusunu işlerken altının karesini nasıl ifade ediyorduk? altı çarpı altı olarak ifade ediyorduk. Yani altı çarpı altı ne demekti? otuz altı çarpı yirmi altıdan on altıyı çıkartıyorum. Ben bu parantez içini önce kendi arasında işleme tabi tutmam gerekiyor. Çünkü parantez içi kendi arasında olur. Yani bu ifadenin değeri otuz altı ve parantez içindeki işlemin sonucu da yirmi altıdan on altı çıktı on. Yani ben şu çarpma işlemini bu, bu sayı ile parantez içindeki sayı arasında bir çarpma yapıyorum. Neden otuz altı çarpı yirmi altı eksi on altı demedim? Çünkü önce para, parantez içiyle ilgili olan işlem on, bunu yaparım. Daha sonra parantezin dışında bu işlem vardı. altının karesi otuz altı. Bu şekilde yazarsam cevabımı üç yüz altmış olarak bulurum. Neden? otuz altı çarpı on, otuz, otuz altı çarpı bir, otuz altı. Bir de yanına sıfır ekledim ve cevabım üç yüz altmış olarak bulunur. Evet, yine aynı şekilde işlem önceliğimiz neydi her zaman? Parantezin içi. Parantezin içini yapalım. otuz yedi artı on iki. Toplayalım. yedi, iki daha dokuz. üç, bir daha dört. Benim parantez içindeki işlemim neymiş? kırk dokuzmuş. kırk dokuzu bir sayıyla çarpmam gerekiyormuş. O sayı neymiş? ikinin küpü. ikinin küpü nedir? iki çarpı iki çarpı ikidir. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. O zaman cevabım ikinin küpü neymiş? sekizmiş. Yani bu ikinin küpü yerine sekiz yazacağım. Hmm, benden istediği şey aslında çok kolaymış. Burada sadece karmaşık gibi gözüken şeyi ben düzenlediğimde kırk dokuz ile sekizi çarptığımda işlemim kolaylaşmış olur. kırk dokuz ile sekizi çarpıyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. sekiz kere dört otuz iki. yedi daha otuz dokuz. Yani benim cevabım neymiş? üç yüz doksan ikiymiş. Unutmuyoruz. Neymiş? Her zaman önce parantez içinde ne varsa, çarpma, bölme, toplama, çıkarma ne varsa önce parantez içine, daha sonra parantezi kendi arasında yaptıktan sonra bakıyorum buradaki işlem neymiş? Parantezin dışındaki işlem çarpmaymış. Yanındaki sayıyla, bu yanındaki sayıyı da biz zaten üslü ifadeleri izlediğimiz için, üslü ifadelerle alakalı sorular çözdüğümüz için bunun ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. O yüzden sorumu değiştiriyorum. Şimdi bir Sevgi arkadaşımız varmış ama Sevgi arkadaşımızın yaptığı şeyi okumadan önce ben bir su içeyim.
Sevgi pazartesi günü on dört sayfa, haftanın kalan gün altı gününde ise sekizer sayfa kitap okumuştur. Haftanın pazartesi günü, pazartesi günü on dört sayfa okumuş. Haftanın kalan altı gününde sekizer sayfa. Yani ben altı günde sekizer sayfa demek ne demek? altı günün her gününde mesela pazartesiyi yazdım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, cumartesi, pazar. Şimdi pazartesi on dört okumuş. Salı sekiz, çarşamba neden? Çünkü sekizer sayfa. sekiz, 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 sekiz. Şimdi ben bu hafta içerisinde Sevgi'nin bu hafta okuduğu sayfa sayısını hesaplamak için kurulması gereken işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben bu işlemi yapabilmem için düşünüyorum. Bu sekizden bir, iki, üç, dört, beş, altı defa yok mu? altı tane yok mu? O zaman sekiz çarpı altı desem ben. Olur mu? Uygun mu? Toplam sayfa bu hafta içindeki okunan sayfa sayısını bulabilmem için önce yani şu hepsini toplamam gerekiyor değil mi aslında benim? Evet, hepsini toplamam gerekiyor ama bu işlemi bu şekilde satırları uzatarak yazmaktan ziyade bu sekiz olan yani benzerleri, aynı olanları tek bir kategoride topladım. Yani altı defa sekiz, altı tane sekiz varmış. Yani sekiz çarpı altı. altı tane sekizi toplamak demek altı, sekizi altı ile çarpmak demek. Tamamdır. Bir de ekstra bunun haricinde benim bulduğum kısım neresi? Sayfanın dışına çıktım resmen. Bu kısım benim sekiz çarpı altı altım değil midir? Bu, bu kısım sekiz çarpı altı. Ekstra bir de on dördüm de varmış. Bir de bunu ben bu, bu şekilde eklerim. Ama ve lakin buralara bir parantez koyarsam benim işlemimin önceliği bu şekilde daha düzgün görünür, daha okunaklı olur. Bakıyorum on dört ile altıyı çarpmış. Ne alaka? on dört ile sekizi çarpmış. Ne alaka? on dörtten sekiz tane yok ki. Bunu da geçtim. sekiz tane altıyı çarpmış. Evet, bizim gibi. Ve on dördü eklemiş. Evet, benim cevabım C şıkkıdır. Bakıyorum on dört ile altıyı toplamış. Neden aldı? Gün sayısını neden toplar ki? Bizim gün burada altı, on dört ile sekizi toplamak varken neden altı ile toplayayım ki? Toplayamam. O yüzden cevabım C şıkkıymış. Bakıyorum şimdi. Ahsen her gün sabah iki kilometre, akşam dört kilometre koşmaktadır. Sabah iki kilometre, akşam dört kilometre. Yani bu kız, bu Ahsenciğim benim toplamda bir gün içerisinde kaç kilometre? Bir gün içerisinde, bir günde koşma, koştuğu kilometreyi sorarsa, yani bir günde kaç kilometre koşar? iki artı dört kilometre koşmuş olur değil mi? Bir günde iki artı dört kilometre koşmuş olur. Neden? Sabah iki, akşam da dört koşarsa tamam, bu bir günlük. Daha sonra diyor, demiş ki buna göre Ahsen'in Ocak ayında toplam koştuğu mesafeyi veren işlem aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bizden dediği şey Ocak ayı. Ocak ayını düşünelim. Ocak ayı kaç, kaç gün sürüyor? Mesela bizim bir kuralımız vardı ya, o kuralı eğer bilmiyorsanız anlatalım size. Şimdi bu elimizdeki yüksek yerler otuz bir, otuz bir çektiğini söylüyor. Buralarda otuz birden küçük olanlar. Başlıyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Daha sonra buradan başladığımda durdum. Bakıyorum Ocak neymiş? Tümsekli olanmış. Yani Ocak otuz bir gün sürüyormuş. Zaten kontrol ederseniz otuz bir gün olduğunu, Ocak ayının otuz bir gün olduğunu bulmuş olursunuz. O zaman ben Ocak ayında otuz bir gün varsa, otuz bir gün varsa ve bir günde iki artı dört kilometre koşuyorsa, o zaman ben bu şekilde bulamaz mıyım? Elbette bunun denklemini bu şekilde bulabilirim. otuz bir gün var ve iki artı bir günde de otuz bir gün sayısı, gün sayısı ve bir günde, bir günde koştuğu, koştuğu mesafe, değil mi? Bu, buradaki de benim yazım, buradaki de benim yazım ama ikisi çok farklı. İşte hızlanmak için, yani e, vakit kaybetmemek için burada size kar-, sizin karşınıza biraz hızlı yazdığım için çirkin gözüküyor. Ama problem değil. Bunlar okunaklı olması önemli. Ama bunların okunaklı olması çok önemli değil. Eğer tabii ki önemli ama okunuyor diye düşünüyorum. Tamam. Bir günde koştuğu mesafe iki artı dört ise ve gün bir ayda Ocak ayında kaç gün varmış? otuz bir gün varmış. Bakıyorum otuz artı iki. otuz ile ikiyi niye topla, toplasın ki bir insan? otuz bir ile dördü toplamış. Ne alaka? Bunu da geçtim. iki ile dördü toplamış. Yani benim bir günde koştuğum mesafeyi bulmuş ve otuz bir ile çarpmış. İşte cevabım budur. Neden? Bir günde çarp, to, e, bir günde koştuğu mesafe iki artı dört, sabah koştuğu mesafe, akşam koştuğu mesafe ve toplamda bir günde koştuğu mesafe ve bir günde koştuğu mesafe ile gün sayısını çarptığımda Ocak ayındaki koştuğu mesafeyi bulurum. iki artı dört çarpı otuz. Neden otuz değil? Çünkü Ocak ayı otuz bir günden oluşur. Beşinci soruma geldim. yüz T L'si olan Pelin. Pelin benim canım arkadaşım bir tane.
yüz T L'si olan Pelin marketten altmış T L tutarında kedi maması. Hmm, Pelin kedileri, hayvanları demek ki çok seviyor. Hepimiz çok sevmemiz gerekiyor. Geriye kalan parası ile de tanesi dört T L olan tokalardan almıştır. Bu Pelin arkadaşımız ne yapmış? yüz T L'si varmış Pelin'in. yüz T L'si varmış ve altmış T L'ye kedi maması alırsa geriye ne kadar kalır? Burada bir durmam gerekiyor. Şimdi altmış T L'sini harcarsa geriye ne kadar kalır? yüzden altmışı çıkartırsam aynen, aynen böyle bulmuş olurum. Kekeledim resmen karşınızda. yüzden altmışı çıkarttığımda ben geriye kalan parayı bulmuş olurum. Geriye kalan miktardır değil mi bu? Şuraya yazalım ya da geriye kalan param benim yüz eksi altmışmış. O zaman geriye kalan parası ile tanesi dört T L olan tokalardan almıştır. Tanesi dört T L olan tokalardan alıyorsa kaç toka alması gerektiğini nasıl bulurum? dörde bölersem geriye kalan miktardan tokanın tanesinin ne kadar olduğunu biliyorum. O da dört lira. Buna bölersem benim toplamda toka başına, pardon özür diliyorum, toka sayısını hesaplamam için kullanmam gereken işlem budur. Nasıl? Benim toplamdaki paramdan kedi maması aldığım parayı çıkarttığımda kalan param, kalan, kalanı da eğer dörde bölersem, neden? dörde paylaştırmamın sebebi ne? Tanesi dört T L olan tokalardan alıyor. Kaç tane aldığını da sorması için, yani bulmak için kalanı dörde bölersem benim toka sayım bulunmuş olur. Yani cevabım Bursa olmuş olur. Değiştiriyorum. Yelda manavdan kilosu üç T L olan mandalina ve kilosu mandalinanın kilosundan altı T L fazla olan dur. Dur. Manavdan üç kilogram olan mandalinanın kilosu, M yazıyorum. Mandalinanın kilosu, öteki de muzmuş zaten. Mandalinanın kilosu üç T L'ymiş. Yeni para çeşit, para birimi gösterimimiz mi diyelim, ne diyelim. Mandalinanın kilosundan altı T L fazla olan muz. Muzdan mandalinanın kilosundan altı T L fazla olan. Demek ki muzun kilosu neymiş? üç artı üç artı altı T L'ymiş kilogramı. E o zaman ben bir kilogramını bu kadar ödersem dört kilogramını ne kadar öderim? Bunu bulmam için bir kilogramını ödediğim para ile kaç tane kilo, kaç kilo alıyorsam onu çarparım. O zaman benim işlemim üç artı altı çarpı dörtten asıl sonucumu bulmuş olurum. üç çarpı dört artı altı ne alaka? üç ile dördü neden çarpasın ki? Artı bir de altıyı eklemiş. altı, hayır bu da değil. altı ile dördü toplamış. Neden? Hiç alakası yok. O yüzden cevabımız neden B şıkkı? Çünkü bu bizim muzun kilosunun parası ve kaç kilo aldıysam onunla çarparım ve muzların toplam tutarını bulmuş olurum.
Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Benim amacım neydi? İşlem önceliğim neydi her zaman? Parantez. Parantez yap. Parantez önceliğim vardı. altı çarpı beş otuz bölü on. Neymiş? üçmüş. Bunun cevabı üç. Tamam. otuz altıyı altıya bölmüş. otuz altı bölü altı neymiş? altıymış. altıdan da üçü çıkarttığımda cevabım üçmüş. Tamam, bu ikisi üç. Bu cepte. sekiz ile dördü topladığımda on iki yapıyor. Bunu on iki sayısını dörde böldüğümde üç yapıyor. Hmm, bu da tamam. Bunun cevabı da üçmüş. Bunun parantez önceliğine bakıyorum. dokuzu üçe bölmek üç cevabını verir. Ve daha sonra burası parantezin içini ben üç olarak buldum. üç ile üçü de çarparsam cevabım dokuz. Yani üç değil. O yüzden cevabım D şıkkı olmuş olur. Sekizinci soruma geldim. Yukarıda verilen eşitlikte üçgen, kare, yıldız sembollerinin her biri bir işlemi ifade etmektedir. Buna göre dört kare, dokuz yıldız, altı üçgen, iki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Öyle bir şey bulmamız gerekir ki bu bunların hepsini tek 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 bulabilmemiz lazım. Şimdi otuz ikiden iki çıktığında otuz olur. Önce buraya bir çıkarma işlemi yazsam daha sonra otuz olur. beş ile ikiyi çarpıp on, pardon altı ile beşi çarpıp otuz bulurum. altı ile beşi çarparak otuz, bir de ikiyi eklersem otuza iki eklersem otuz iki. otuz iki ile otuz birbirine eşit değil. Ben öyle bir şey seçmem lazım ki birbirine eşit olsun. Diyelim ki burası bölme işlemi olsun. otuz iki bölü iki eşittir. Mesela diyelim ki beş, buraya ben çarpma işlemi koymak istedim. beş kere iki burası on. Her zaman çarpma işleminin önceliği vardır. Ben bu üçgen yerine de toplama işleminin artısını koyarsam bakıyorum on altı. Hem on altı sayısı yani altı artı on eşittir on altı. otuz iki bölü iki de on altıya eşitse o zaman benim istediğim eşitlik sağlandı. Yani ben üçgen yerine artı, kare yerine ne koyacaktım? Çarpı, yıldız yerine de yıldız yerine de bölme işlemi kur-, kuracağım, kullanacağım. Şimdi dört kare. Kare neydi? Çarpım dört çarpı dokuz. Tamam. Yıldız neydi? Bakıyorum yıldıza. Bölme işlemi. Tamam. Daha sonra altı varmış. Üçgen yerine de ne koyacağım? iki koyacağım. Benim çarpma ve bölme işlemim yan yana ise kuralım neydi? En soldan başlamak. Yani çarpmanın bölmeye üstünlüğü yok. Bölmenin çarpmaya üstünlüğü yok. Ama çarpmanın toplamaya üstünlüğü her zaman vardır. O yüzden benim işlemlerim Çarpma veya bölme varsa ondan başlayacak. Eğer çarpma ve bölme yan yanaysa en soldan başlayacağım. O zaman dört kere dokuz otuz altı bölü altı. otuz altıyı altıya böl altıdır. Bir de altıya iki eklersem eğer ben, bu da cevabımın sekiz olduğu anlamına gelir. Ben burada tamamen tesadüfi olarak buldum. Akıl yürüttüm. Yani siz e, bunu görebilmemiz için benim ekstra yapabileceğim hiçbir şey yok. Soruya baktığımızda mantık yürütmemiz lazım. Yani ben buraya eksi koyarsam otuz olacak. E, ben burada çarpma koyduğumda otuz, bir de burada iki var. Yani otuz birbirini dengelemedi. Anlaşıldı mı? Ben buraya çarpma koyarsam altmış dört yapar. Ben buralara tekrar tekrar çarpma yaptığımda da bu sayıyı yine, bu sayı yine eşit olamayacağı için ben strateji olarak kafamda kullandım ve geliştirdim. Bu şekilde daha kolay, daha kullanışlı hangi işlemler varsa onlar üzerinde düşünerek karar verdim. Dokuzuncu soruma geçmeden önce bir su içmek istiyorum. Su dedim bu arada. Dokuzuncu soruma geldim. K, L ve M doğal sayılar olmak üzere. Burada noktalı virgül koymam gerekiyormuş. Türkçeciler beni linçlemesin. K, L ve M doğal sayıları olmak üzere. K çarpı üç yetmiş ikiymiş. Ben bir sayıyı, yani K diye bir sayıyı üç ile çarpıp yetmiş iki bulduysam çarpmanın böl çarpmanın ben cevabı direkt söyledim. Çarpmanın tersi nedir? Bölme. yetmiş ikiyi üçe bölersem eğer ki on ikide üç, dört defa bu K'yı ne bulmuş olurum? yirmi dört bulmuş olurum. yirmi dört ile üçü çarptığımda yetmiş iki olmuş oluyor. Yani K'yı yirmi dört olarak buldum. Burada yerine yazıyorum. yirmi dört ile bir sayıyı topladığımda otuz yapıyormuş. yirmi dörde ne eklersem otuz olur? Tabii ki altı. O zaman L'yi de altı buldum. O zaman M'yi bilmiyorum. M eksi L yerine altı eşittir altı. Ben bir sayıdan altıyı çıkarınca altı kalacakmış. O zaman bu M yerine on iki yazarsam on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Yani benim M dediğim sayı da on ikiymiş. Şimdi geldim burada yerine yazacağım artık. yirmi dört eksi M neydi? on iki bölü, ama parantezi var bunun, unutmayalım, bölü L dediğimde altı. Eğer parantez olmasaydı önce bölmeyi yapacaktım. Benim amacım her zaman çarpma ve bölme varsa önceliğim çarpma veya bölmeye gidecek. Ama hem çarpma hem bölme varsa o zaman en soldan başlamam gerekecek. Toplama ve çıkarmanın, pardon, çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarmaya üstünlüğü olduğu için ben buraya parantez koymasaydım bu işlemin sonucu değişmiş olacaktı. O yüzden buraya parantez koydum. yirmi dörtten on ikiyi çıkarttığımda ne kalır? on iki kalır. on ikiyi de altıya böldüğümde cevabımın iki olduğunu görmüş oldum.
onuncu soruya geldim. <clears throat> Yukarıda verilen işlemler için hangisi doğrudur? Şimdi parantezin önceliği vardı değil mi? Parantez öncelik olmasaydı bile burada hem çarpma hem bölme olduğu için benim parantez olmasa bile ben burada şunu söylemek istiyorum. Bu parantez olmasaydı da ben bunu yine soldan başlatacaktım. O yüzden parantezin koyması, koyulmaması, çarpma hem çarpma hem bölme varsa, yani toplama ve çıkarma yoksa ben o zaman hiç önemli değil, direkt soldan başlayacaktım. Parantezin olması olmaması önemli değil. on altı ile beşi çarptığımda altı kere beş otuz, elde var üç, beş kere bir beş, üç daha sekiz. seksen sayısını bu parantezin içi seksenmiş. sekize böldüğümde sekize böldüğümde ne yapar? on yapar. O zaman birinci işlemin sonucu, özür diliyorum, onmuş. Birinci işlem birinci işlem onmuş. İkinci işleme bakıyorum. üç yüz altmışı on sekize bölmüş. Çünkü neden? Parantez var. üç yüz altmışı on sekize bölmüş. Evet, kafadan bölebiliyorum artık. Çünkü biz bölme işlemlerini geçeli çok oldu. yirmiden de yirmiyi çıkarttığımda sıfır olması gerekiyor. Bunun cevabı da sıfırmış. Şimdi gelelim artık yorumlara. İki işlemin sonucu da birbirine eşittir. Hayır, biri on iken biri sıfır. İkisi birbirine eşit olamaz. Birinci işlemin sonucu on. İkinci işlemin sonucundan küçüktür. İkinci işlemin sonucu sıfır. on sıfırdan küçük müdür? Değildir. Hayır, bu da yanlış. İkinci işlemin sonucu sıfırdır. Evet, biz ne bulmuştuk? Sıfır bulmuştuk. De, cevap Ceyhan. Ama bunu da okuyalım. Bir işlemin sonu, birinci işlemin sonucu beştir. Birinci işlemin sonucu beş midir? Hayır, ondur. O yüzden cevabımız doğru şıkkımız C şıkkıymış. on birinci soruya geldim. Yukarıdaki işlemlere göre Y Z işleminin sonucu kaçtır? Kontrol edelim. Parantez içinin önceliği vardı. Her zaman parantez öncelikli idi. Buradaki çarpma tabii ki önceliğimiz ama çarpmadan da önce olan parantez. dokuzdan beş çıktı dört. Buradaki çarpmayı yanına yazıyorum. Bir de dördü de yanına yazıyorum. dört kere dört on altı. Benim y dediğim ifade neymiş? on altıymış. Buraya geldim. Burada da yine e, parantezin içi öncelikli. sekizden dört çıktı dört. Ben altmış dördü dörde bölmüşüm aslında. altmış dördü dörde böldüğümde on altı. Aa, bunun cevabı da on altıymış. E, o zaman yukarıdaki işlemlere göre y artı, çok pardon, onu altmış dördün dörde bölümü on altı mıdır? Evet. Bunun e, y artı z işleminin sonucu kaçtır? Ha evet, doğru, tamam. on altı ile on altıyı topladığımda bir an on altı ile on altıyı topladığımda altmış dört yapabileceğimi düşünerek çok korkunç bir şey söyledim. Çok özür dilerim. on altı ile on altının toplamı tabii ki de otuz iki sayısıdır. Bunu bile, hepimiz biliyoruz artık değil mi? Bu bayağı eski Konular. Yukarıdaki sıralamanın doğru olabilmesi için boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi işlemler yazılmalıdır? Kontrol edelim. Birincisinde. Şimdi benim buraya çarpma işlemi koymam bu sayıyı çok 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 büyütmek demek değil midir? Ve bir daha çarpma işlemim, yani burayı çok büyütmüş olmam lazım. Ama buraya artı koyduğumda bakıyorum ikisi de artı. Yani her zaman çarpmanın çok yüksek sonucu çıkacağı için buraya ben artı ve çarpı ve artı koyamam. O yüzden A elendi. B'ye geldim. Ben buraya elli iki artı on üç çarpı beş dediğimde küçüktür sekiz artı on sekiz eksi üç. Bakıyorum burası küçülmüş. Küçülüyor yani eksi var. Küçülmüş. Burası da büyüyor, artı var. E, o zaman bu da olamaz. Bu da gider. Daha sonra bölüm yapıyorum. elli ikiyi on üçe bölüyorum. beş ile çarpıyorum. Daha sonra sekizi on sekiz çarpı pardon şu çarpı üç ile çarpıyorum. elli ikiyi on üçe böldüğümde ne yapar? dört yapar. Burası dört çarpı beş de yirmi. Bakıyorum, kontrol ediyorum. sekiz artı on sekiz ile üç ile şurada çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde elli dört yani beştir. elli dörttür. sekiz ile elli dördü topladığımda her zaman yirmi dörtten büyük olacağı için benim doğru cevabım C şıkkıdır. Diğer hangilerini yazarsanız yaz-, yazın. İsterseniz sonuçları tek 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 kontrol edebilirsiniz. Şu an benim öyle bir zamanım olmadığı için, yani bunlarla uğraşmam size hiçbir katkı sağlamayacağı için siz bu şıkları deneyerek sonuçları karşılaştırabilirsiniz. Doğru cevabın yine C olacağını görmüş olursunuz. İşlem önceliği neymiş, nasıl yapılıyormuş, sorular nasıl yapılıyormuş, çarpma bölmenin toplama çıkarmaya üstünlüğü nasıl uygulanıyormuş, bunları gördük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer çekmemi istediğiniz bir soru çözüm videosu olursa çok memnun olurum. Yorumlara belirtir, yorumlara belirterek söylerseniz çok memnun olurum. Beğenmeyi zaten unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.